Arkadaşlar bakın elimde ne var? Vakum makinesi. Bu vakum makinesiyle ne yapacağım? Tabii ki Aybük'ü çekeceğim arkadaşlar. <laughs> Oğlum duvarları bile çekebiliyorum. İnanılmaz olacak. Şimdi Aybük'ü bulmam lazım. Acaba nerede nerede? Kesin buralarda bir yerde dolanıyordur arkadaşlar. Hemen arkasından gideyim. Oh, o kim lan? Yok, Aybük değilmiş. Arkasından gideyim, içine çekmem lazım makinenin. Aha anam orada. Arkadaşlar <laughs> arabanın orada. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Yavaş gitmem lazım. Görmemesi lazım. <laughs> Arkadaşlar gördüm onu. Aha Mert de geldi. Oğlum Mert niye geldi lan? Mert oğlum git lan, ses yapma. Mert geldi arkadaşlar, hızlı bir şekilde çekmem lazım. Ay büyük ne yapıyorsun? Hoppa. Abo gitti la. <laughs>
Abi ne yaptın ya? Aybüke niye çektin?
Oğlum ne yapayım? Elime makineyi verdiler. Herkesi çekiyorum. Seni de çekelim bak.
Hayır abi yapma. Alo.
Oh, Mert de gitti arkadaşlar. Şu anda herkesi topluyorum ya. Ne kadar güzel bir makineymiş bu. Süper oldu. Şuradan çantamı boşaltalım. Aybük'le Mert geldiği için arkadaşlar çantayı boşaltmak zorunda kaldık. Burada upgrade'ler varmış. Tamam, upgrade'leri yapalım.
Demek sen beni süpürgeye çektin. Ben de seni çekeyim de gör gününü.
Ya bir dakika arkadaşlar, bir durur musunuz ama şakasını yaptım.
Gel buraya. Gel buraya, kaçma.
Anam kaçmam lazım arkadaşlar. Upgrade yapacaktım ben.
Çekeceğim seni süpürgeye.
Tamam anlaşabiliriz. Tamam bir konuşabilir miyiz? Mert oğlum şuna bir şey söyle ya.
Konuşamayız.
Aybük bekle, beraber çekelim.
Ulan Mert sen de beni sırtımdan vurdun. Brutus. Tamam özür dilerim. Arkadaşlar lütfen beni çekmez misiniz? Mert lütfen.
Gel bakalım buraya.
Bak bak çekmeye çalışıyor. Aybük Allah aşkına çekme beni.
<laughs>
Kız onun içine girmek istemiyorum. Anam kaç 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 kaç.
Gel bakalım.
Oğlum bak bir şey diyeyim. La daha hala üstüme geliyorlar ya.
Ya kaçıyor, kaçma.
Arkadaşlar bu oyunun amacı o değil. Bak duvarları çekeceğiz. Ben size sadece şaka yapmıştım. Şunu çekelim mesela. Bunda ne var? Gel bakalım bir. Allah. Aybük kutu açıldı.
Aa, o ne öyle?
Onu lan arkadaşlar buradan bir tane kutu çıktı. Bunu almamız lazım. Kesin içinden bir şey çıkacak. Tamam Aybük.
Aa, ne çıkacak acaba?
Şimdilik barıştık tamam mı? Hiçbir şey yapmayın. Kutumuzu aldıktan sonra oyunumuza devam edelim. Şuradan upgrade eğitimi yapalım. Ha tamam, ekran yerine geldi. Arkadaşlar şu kutuyu çok merak ettim. Acaba nasıl alabileceğiz? Şöyle alt tarafı iyicene yok edelim. Mert sen de yardımcı olsana.
Ya ne var acaba içinde?
Ben de merak ettim arkadaşlar. Hemen çıkartmaya çalışalım bakalım ne çıkacak. Oğlum her tarafı çektik. Kutu niye gelmiyor? Aybük sen bu tarafa geçsene. Aha çanta dolmuş. Tamam çantayı boşaltalım. Allah aldım. Vallahi kutuyu aldım arkadaşlar.
Ne çıktı?
Bilmiyorum ki. Kutuyu aldık ama birazdan açacağız herhalde. Neyse gelin. Ben bu oyunu sevdim. Bir video açılışı yapalım. Ondan sonra devam ederiz. Gelin arkadaşlar. Kankalar bugün Roblox'ta vakum oyununa girdik. Elimizdeki süpürgelerle buradaki her şeyi çekeceğiz. İçindeki altınları, mücevherleri bulmaya çalışacağız. Onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ama size söylüyorum arkadaşlar, kimse birbirini çekmeyecek, tamam mı? Söz mü? Aybük senden korkuyorum vallahi sence.
Uuu.
Anam Aybük anam.
<laughs> Çektim seni süpürgeye Babi.
Anam. Çekti beni. Ulan gıcık, hani çekmeyecektik? Ne dağım var? Şuna bak, beni öldürdüler. Gel buraya gel gel. Aha arkası duruyor arkadaşlar.
Ya Babi ya. Ama intikamımı aldım, ne yapayım?
Saldır. Gel buraya. Anam çekemedim.
Ya.
Dur oradan da bir tane kutu çıktı. Aybük ya. Oğlum Mert'i ben niye çekemiyorum?
Aa, kutuya bakın.
Tamam kutuyu alalım, kutuyu alalım neyse. Şimdi kimse birbirini çekmesin. Herkes oyununu kaçsın, tamam mı? Kutu toplayalım. Buradaki araçları maraçları toplayalım. Ondan sonra yeni eşyalar alalım. Upgrade'leri yapmayı da unutmayın arkadaşlar.
Tamam, önce bizi çekme süpürgeye.
Tamam tamam. Kimse kimseyi çekmeyecek. Bak burada upgrade'ler var, çantalar var. Onlara bir bakmamız lazım. Şimdi yolu kaldırıyoruz. Oha, asfaltı kaldırıyor arkadaşlar. <laughs> Şurada bir tane araba var. Arabayı alabileceğiz mi? Hop. Oo güzel. Arabayı da alıyorum ama hemen çantam dolmak üzere arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantam doldu. Çantayı birazcık büyütmek lazım arkadaşlar. Tamam tamam anladık. Hemen şöyle boşaltalım. Güzel, paramız da geldi bayağı. Arkadaşlar bu parayla upgrade'ler yapacağız. Bakalım yeni süpürgeler nasıl bir şey olacak. Ara- <laughs> Yolu iyice temizle, tamam mı?
Yolu süpürüyorum ben.
Aybük, arabalarla geçeceğiz birazdan oradan. Oğlum bu da bayağı büyükmüş. Tekerlerini de alalım arkadaşlar. Yine çantamız doldu. Şurada bir saniye hediyeler vardı. Claim diyelim. Oo, güzel. Coins geldi arkadaşlar. Şuradan upgrade'lerimize gelelim. Tamam, max size diyor. Büyüklük. Speed diyor. Hızımızı arttırdık. Süper. Click range diyor. Bunlar ne olduğunu bilmiyorum ama arttırdım arkadaşlar. Aha, çantalar geldi. Oğlum buradaymış çantalar. Tamam, open diyelim. Bakalım ne çıkacak. Ee, bir şey çıktı arkadaşlar. Ne çıktığını bilmiyorum. Öbürleri için birazcık beklemem lazım sanırım. Şuradan hemen çarkımızı da döndürelim. Hadi oğlum çarktan güzel bir şey çıksın. Oo, hızım arttı yüzde yirmi beş. <laughs> Bu sefer var ya, Aybüke'ye bir şey yaptığım zaman istediğim gibi kaçabilirim herhalde. Claim diyelim. Bunu da aldık arkadaşlar. Aha, bölüm bitti lan. Oğlum ya, bölüm bölünmüş arkadaşlar. Şimdi yukarıda ıslat var, Ninja City var. Tamam, herhangi birini seçsinler artık, onlara girelim. Aybüke alsa mı ki? Dur dur anam. Lan oğlum tam Aybüke alacaktım ya. Yeni bölüme geçiyoruz. Hop indik. Burada dört buçuk dakikamız var. Burası neymiş böyle? Oo, siteye geldik arkadaşlar. Şehire benziyor. Şuradan hemen ağaçlardan almaya başlayalım. Anam ne güzel toplanıyor ağaçlar. Çekelim. Oğlum vakumla bu gücümü hızlandırmak istiyorum arkadaşlar. Belki de daha büyük bir şey aldığımız zaman bütün ağacı tek seferde çekebiliriz. Hop Mert, yanıma yanaşma, vallahi seni çekerim ha. <laughs>
Aman beni çekme, ben seni koruyorum. Yana gelen olursa onları çekeceğim.
Aferin kardeşim benim. Sen Aybük gibi olma, beni koru. Bu ağacımızı da birazcık toplayalım arkadaşlar. Bakalım bundan daha fazla para geliyor mu? Aha, köprü varmış lan burada. Köprüyü falan da topluyor. Oğlum dur lan, altımızı oyma. <laughs> Ondan sonra aşağıda kalırız arkadaşlar. Şimdi şunları da alalım. Benim bir an önce süpürgeyi değiştirmem lazım. Dur bir saniye, köprü. Arap köprüyü kırdım. <laughs> Burada geçemezler artık. Oha, adamdaki makineye bak. Oğlum ne kadar büyükmüş o. Benim de olur inşallah. Tamam, iyice alalım. yirmi beş yirmi beş geliyor şu anda. Artı yüz yirmi geliyor. Tamam, upgrade'leri yaptığımız zaman arkadaşlar bunların hepsi gittikçe büyüyecek. Hop şunu alalım. Aybük nerede? Yok, ortalıkta yok arkadaşlar. Acaba gelen kutulardan yeni makine falan çıkıyor mu ki? Onları da denemek lazım. Çanta yine dolmuş arkadaşlar. Hatta şöyle bakalım bir çantamıza. Ah, open diyor. İki tane open açabiliyoruz arkadaşlar. Bir tanesini açalım. Hop. Oy, bu ne lan? Para sayma makinesi geldi. <laughs> Tamam, şunu da açalım arkadaşlar. Bakalım bu neymiş? Bu da çarpı dört dedi. Ne olduğunu bilmiyorum. Allah, ben nereye indim lan? Abi dur bir saniye kardeşim. <laughs> Oğlum adam bir çekiyor var ya, şehrin yarısını ortaya alıyor. <laughs> Çekme oğlum, çekme, içeri düşeceğiz şimdi ya. Kuyunun içine doğru çekiyor bizi. Kardeşim bir gider misin? Lütfen, beni çekmeye çalışıyor. İmdat, beni çekiyorlar. Ulan Mert beni koruyacaktı ya, korusana.
Abi ne yapayım, adamdaki makineye baksana.
Lan ne yapacaksın sen de onu çekmeye çalışsana. Şimdi yirmi bir bin coins'im oldu arkadaşlar. Şuradan bakalım. E, upgrade'leri bayağı yapabilirim herhalde. Bakalım bir neler varmış burada arkadaşlar. Şimdi max size diyor. Büyütelim. Speed'i büyütelim. Bunlar gittikçe pahalandı. on K oldu arkadaşlar. Hangisini büyütsem? Şurada bir buçuk K'lık vardı. Tamam, bir tane daha şöyle yapalım. Size'ımızı büyütelim. Şu anda çantamız falan bayağı büyüdü herhalde. Şöyle bakalım çekebiliyoruz mu? O üç K'ya çıktı arkadaşlar. Tamam, istediğim gibi çekebilirim.
<laughs> Çok iyi oldu. Hop, köprüye gelmeyi vallahi köprüyü çekerim. Oğlum çekemiyorum ki köprüyü. Oğlum ya bu arada Aybüke gören oldu mu? Lan birisi çekmedi değil mi lan makinenin içine? <laughs> Aybük yok arkadaşlar ortada, nereye gittiyse. Şuradan birkaç tane daha kaya çekelim. Çimleri falan çekelim. Hop çok güzel. Mert, Mert ne yapıyor? Mert ne yaptın lan? Mert beni çekti arkadaşlar. Ya Mert niye böyle yapıyorsun ya? Kesin yanlışlıkla çekmiştir arkadaşlar. Neyse sorun değil. Biz şimdi şuraları çekelim. Bakayım bir burada neler varmış. Taşlar falan var. Allah. Oğlum çektikçe içeri. Anam ne oluyor lan? Oğlum benim makine güçlendi herhalde. Haha kaynağı buldum ha. Çekelim çekelim çekelim. beş bin beş bin geliyor arkadaşlar. Yuu yerin kaç kat altına girdim. <laughs> Çekelim. Abi e, bir saniye buradan aşağı daha çekilmiyor. Ana burada altınlar varmış. Tamam altınları aldım arkadaşlar. Bakalım başka neler varmış. Şöyle çıkalım bir. Burada bir şeyler bulabilirim arkadaşlar. Madene indik şu anda. Aha bir tane daha altın buldum. Altın mı? Gümüşmüş. Tamam onu da alalım. Ne olur ne olmaz. Ih çok güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. E, ben buradan yukarı nasıl çıkayım? <laughs> Kaldım la vallahi burada. Oğlum kimse yok mu? Alo. Mit. Aybük. Oğlum beni kurtarın sana lan. Kimse yok mu burada? <laughs> Tek başıma kaldım ya. Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Coinlerimizi de aldık. E, aşağı doğru gidemiyoruz. Şunları açalım bari. Bakalım kutudan ne çıkacak. Haydi oğlum güzel bir şey çıksın. Oo makine çıktı herhalde. Bir tane daha açalım. Oğlum bu makineleri nereden takıyoruz ya? Vallahi makineler çıkıyor da arkadaşlar. Makineleri takma yerini bulmamız lazım. Ama önce buradan çıkmam lazım. Ya ben buradan nasıl çıkacağım ya? Burada kaldım arkadaşlar. Beni kurtarır mısınız? <laughs> Tek başıma kaldım. Neyse şunların upgrade'lerini yapalım bari. Aha. Size diyor. Bunu yapalım arkadaşlar. Speedimizi arttıralım. Süper. Daha var mı? Varmış arkadaşlar. Şunu da yapalım. Oğlum güzel upgrade yaptım ha. Süper oldu. Arkadaşlar şu çantayı değiştirmem lazım. Acaba nereden değiştirebiliyorum? Onları bir bulmam lazım. Tamam bunlar değilmiş. Şu ne? Bunlar herhalde trade yapacak kişiler. Burada Mert'le Aybük var gördüğünüz gibi. Çanta burada. Abi çantayı niye değiştiremiyorum ya? Dakika başı kutu geliyor ama çantayı değiştiremiyorum. Bir tane daha çıktı işte. Kaldı böyle. <laughs> Arkadaşlar değiştiremiyorum ya. Hem de burada kaldım. Çok sinirliyim şu anda. Neyse on beş saniye kalmış. on beş saniye sonra yeni bölüme geçeceğiz. Onun için sorun yok arkadaşlar. Burada kaldık. Bir de aşağı doğru inmenin bir anlamı yokmuş. Island diyor. City diyor. Hangisini seçeceğiz? Aa water park diyor. Arkadaşlar kaydıraklı alan. Tamam en sevdiğim. Hemen orayı alalım. Ondan sonra oradaki bütün kaydırakları çekmek istiyorum. bir sıfır. Öbür bölüme geçiyoruz. Ah ağacın üstüne düştüm. Bura ne lan? Oğlum water park diyor. Hiç water parklık bir yere benzemiyor. Mert oğlum burası ne böyle? Mert değilmiş lan bu. Mert sandım. Çekelim o zaman arkadaşlar. Mert değilsen çekilirsin kardeşim, kusura bakma. Şurada bir tane daha çanta buldum. Süper. Şuradaki paralarımızı da alalım arkadaşlar. Şimdi burada gemiler var. Korsan adası var. Allah bir daha geldi çocuk. Çekemiyoruz herhalde. <laughs> Ana o da beni çekti. Oğlum ben bir kere seni çektim diye sen beni niye çekiyorsun ya? Neyse arkadaşlar bir kere çekildik, sorun yok. Şimdi şuradan çantalara bakalım. Benim bu şeyleri değiştirmem lazım ya. Bir dakika, çantaya geldim. Şurada Auras diyor. Aa Lan oğlum buradaymış ya çantalar, bak çarpı otuz falan diyor. Hiçbirini kullanamadık ya. Tamam, hangisini alsam ki acaba? Şu para makinesini alayım. Anam para makinesini aldım. Ha, arkadaşlar artık para sayma makinem var. Mert, Aybük nerede oğlum?
Abi az önce gördüm ama buralarda dolaşıyor herhalde.
Oğlum doğru söyle, süpürgenin içine çekmedin değil mi lan?
Yok abi la, vallahi çekmedim.
Oğlum bak öyle bir şey yaptıysan ben de seni çekerim ha. Aa, çekemiyorum. Çek çanta doldu var ya. <laughs> Çanta doldu ama Mert'i de çektik arkadaşlar. Tamam. Şöyle bir dolaşayım arkadaşlar. Belki Aybüke'yi bulurum. Oha burada korsan gemileri falan var. Abi karşıda bir tane hazine adası var. Lan biz buraları niye görmedik? Aybük var ya, olsa olsa hazine adasının olduğu yerde vardır arkadaşlar. Şurada bir tane kutu var. Onun üstüne çıkmam lazım. Buradan çıkabiliyoruz mu? Hemen deneyeyim arkadaşlar. Şöyle geleyim. Aha çıkabiliyoruz herhalde. Tamam, zıplaya zıplaya çıkalım. Vallahi hazine kutusunun içinde ya para vardır arkadaşlar ya da güzel bir tane makine vardır. Bakalım hangisini bulacağız. Şimdi hemen üstüne atlamam lazım. Atladım. Süper. Tamam oğlum, kaynağı buldum vallahi. Aha para buldum. Ben demiştim size para vardır diye burada. <laughs> İyicene bakayım. Gelmeyin lan, ben buldum burayı ilk. Vallahi çekerim seni. Oğlum gider misin? Şöyle iyicene içine boşaltalım arkadaşlar. Ne var çok merak ediyorum. Hop, her tarafı toplayayım. <laughs> Aşağıda beni bekliyor. Anam oğlum. Lan altı delindi lan. Makinenin altı delindi. Sizin yüzünden aşağı düştüm. Tamam sorun değil arkadaşlar. Para benim, para benim. Ben buldum çünkü. Hop şuradan birazcık daha alalım. Bakalım neler varmış. Oy aşağıdan yukarı doğru çekiyorum. Kardeşlerim lütfen beni çekmez misiniz? Bakın burada bir iş yapıyoruz ya. Lütfen ama. Tamam arkadaşlar. İnşallah şuradan bir tane kutu düşer. Oğlum kutu bulmaya çalışıyoruz. Mit. Kutu bulmaya çalışıyoruz. Aha yine bir tane para buldum. Tamam paramız düştü. Hop onu da alalım. Oh vallahi var ya ne güzel para geliyor arkadaşlar. Şu anda sekiz K oldu. Birazdan upgrade'lerin hepsini yapacağım. <laughs> Çantamız dolmak üzere. Evet çantamız doldu arkadaşlar. Paramızı satalım. Oo bir milyona yakın paramız oldu. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki upgrade'leri yapıyoruz. Şuradan çarpı otuz diyor. Aa bunu niye almadım lan ben? Bir saniye arkadaşlar, bu çantayı alalım. Tamam Skins'lara geldik. Şu çantayı seçtik. Bakayım bir. Abi altın süpürgem varmış benim. Hiç söylemiyorsunuz. Tamam çok güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Altın süpürgeyle beraber çekmeye başlayalım. Derken gıcıklar beni çekti. Oğlum bırak lan beni. İçeride kaldım. <laughs> Anam imdat, bırakması lazım. Hah, tamam çıktık arkadaşlar. Şu Yasin'e gıcık oldum arkadaşlar. Gelip beni çekip duruyor ya. Birazcık upgrade yapalım o zaman. Hemen max size hepsini arttıralım arkadaşlar. Walk speed. Oğlum var ya bütün hepsini arttırıyorum. Oh bu kadar parayı harcamak ne kadar eğlenceli oluyor. Tamam yüz elli K da buraya vereyim ama başka yapamıyorum arkadaşlar. Olsun bence yeterli. Oh çok güzel olduk. Şu anda ne kadar hızlı çekebiliyoruz bir bakmam lazım. Tamam ama güzel bir yere gideyim. Yerleri çekeyim mi? Yok çekmeyeyim arkadaşlar. Şuradan claim diyelim. Hediyemizi de aldık. Upgrade değil, çantada çarpı otuz vardı. Tamam şu anda en iyisi çarpı otuz arkadaşlar. Bunun durması güzel. Auralardan da bir tek bu var. Onun için ona da ellemiyoruz. O zaman bu şekilde devam ediyoruz. Oy bir çanta daha aldım. Süper. Şimdi benim Aybük'ü bulmam lazım. Ya Aybük neredesin kız? Acaba şu gemiye gitti, orada mı saklanıyor ki? Gemiye gidelim arkadaşlar. Gemide belki hazineler vardır. Ha, onu da bulacağım ben.
Burada timsahlar var lan. Oha. Şu arkadaşı çekebiliyoruz mu? Yok, çekemiyoruz. Çünkü az önce çekmiştim ben onu. Tamam, sorun değil hemen. Tamam oğlum, çekmeyeceğim çekmeyeceğim. Şuradan kendime bir tane merdiven yapmam lazım. Geminin içine girmek için şu bu alanı bir açayım komple. Açıl susam açıl. Hop, kapı yaptım kendime. <laughs> Açıl lan, açıl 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 açıl. Ah, vallahi iyice açıldı arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım. O ne lan? Oğlum dinamit var burada. Durun lan, dinamit diyorum. Bölümü değiştirmeyin. Anam şu dinamitleri alacaktım ya. Acaba içinden ne çıkacaktı? Ulan burada da Aybük'ü bulamadım ya. Aybük. <laughs> Yine gittik. Abicim bu kız nerede? Nereye gitti? Acaba ben mi makine çektim? Kız benim makine içindeysen ses ver. Bakayım. Yok, ses vermiyor. Mert'in makinenin içindeysen ses ver. Bir yerden çıkması lazım. Oğlum Mert gıcık oldum ya. Aybük'ü bulamıyorum. Her tarafta onu arıyorum. Aybük sesimi duyuyorsan gel. Bakayım bir. Aa, burada mı lan? Vallahi yukarıda. Aybük gördüm seni. Geliyorum geliyorum bekle. Arkadaşlar buraya gelmiş Aybük. Hadi oğlum o ne lan? Hayal mi gördüm ben? Mert az önce Aybük buradaydı. Şimdi yok.
Abi hayalimi görüyorsun ya. Ben görmedim orada bir yerde.
Allah Allah, burada bir yerde olması lazım. Ha, görmüştüm ya ben burada. Of neyse ya. Belki buradan bir yerden çıkar arkadaşlar. Bir şuraları alayım. Tamam, kendi bildiğimiz dalda kesmeyeyim de arkadaşlar. Şuradan şöyle aşağı düştük. Tamam, şöyle toplayalım. Bu arada daha çok para gelmeye başladı arkadaşlar. Upgrade'ler sayesinde herhalde. Çünkü daha çok topluyorum gördüğünüz gibi eşyaları. Oh, merdivenleri komple alalım. Şunları da alalım. Süper. Başka nerelere gitsem acaba? Lay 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 lay. Bir tane kutu buldum. Ha, burası Aqua Park arkadaşlar. Şimdi gördüm. Bak Ice Park diyor. Tamam lan, Aqua Park'mış ama hiç benzemiyor Aqua Park'a. <laughs> Şöyle çantamızı satalım arkadaşlar. on milyon paramız oldu. Oo, bayağı güzel oldu arkadaşlar. Şuradan yeni bir şey geldi mi bakalım bir. Open diyelim. Hadi oğlum güzel bir tane çanta geçsin. Çarpı on. Bundan bende vardı. Bir tane daha açalım arkadaşlar. Mavilerden güzel bir şey çıkmıyor. Aha, kırmızı var. Tamam, kırmızıyı da açalım. Hadi bundan geçsin. Bundan da güzel bir şey gelmedi arkadaşlar. Bir de yeşil var. Onu da açalım. Yok, hiç çanta gelmedi herhalde. Bunlar için birazcık beklemem lazım. Yok, açmıyorum kardeşim. Hiç boştan yere bekleme. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan bir bakalım. Çarpı elli diyor. Aa, tamam, levelini arttırmışız. Bir de şunu alayım. Ana bu ne lan? Oyun makinesi. Güzelmiş. Birazcık da buna toplayayım arkadaşlar. Hop çekelim. Bakalım içine doluyor mu? Yok, içine dolmuyor. Ama olsun, tamam arkadaşlar. Oyun makinesi. En azından otuz K gücü var. İstediğim kadar çekebilirim. Oh, Mert'i çeksem ki acaba arkadaşlar. Mert oyun oynamak ister misin? <laughs> Mert'i çekiyormuşum şimdi. Neyse çekmeyeceğim arkadaşlar. Yazık ya. Boştan yere çekmeyeyim onu. Hop şuraları da toplayalım. Hadi oğlum. Aybük'ü bulursam bu sefer sinirden çekeceğim arkadaşlar. Sabahtan beri onu arıyorum ya. Hayır, oyuna bakıyorum. Oyunda var ama Aybük'ü göremiyorum. Nereye gitti hiç bilmiyorum. Şimdi hiç gitmediğim yerlere gideyim arkadaşlar. Şurada karşı taraf. Aha gördüm. Vallahi orada. Aybük ne yapıyorsun kız?
Lay lay temizleyelim her yeri, süpürelim her yeri.
Bak ya. Kızım temizliğe girdin gireli kendini kaybettin ha. Sabahtan beri seni arıyorum. Sen neredesin?
Her yeri süpürüyorum Babi.
Allah Allah. Sen benim makineleri gördün mü bak. Yeni aldım bu makineleri.
Aa, ne kadar güzel. O şey gibi ya, mısır patlatma makinesi gibi duruyor.
Ya kocaman. Yok yok, şu şey var ya, jeton atıyorsun ondan sonra içeriden ayı alıyorsun. O makinelerden.
<laughs> Çok güzel ama.
<laughs> Vallahi çok anam.
Mert beni çekti. <laughs> Gıcık Mert. Oğlum ya beni niye çektin? Ne güzel şurada kutu bulmuştum. Oğlum Mert bu sefer ben de seni çekeceğim. Ayda yılda bir Aybüke'yi yakalamıştık. Şimdi nereden bulacağım ben Aybüke'yi ya? Şimdi Aybüke'yi bu oyun makinesinin içine çekeceğim arkadaşlar. Mert'i de çekeceğim. Bakayım nerede? Aha Mert orada arkadaşlar. Mert ama bayağı güçlü. Dur Mert'ten önce Aybüke çekmem lazım. Hemen şöyle gidelim. Bak bak orada temizlik yapıyor arkadaşlar. Ee, hop.
Oo!
Al sana bu.
Hoş.
Gitti. Aybüke çektik. <laughs> Ana çekemedim lan, aşağıda kalmış.
Babi görürsün gününü.
Neyse. <laughs> Tamam tamam şaka yaptım şaka yaptım. Arkadaşlar bir saniye, şu makineden ne çıkacak? Şunları bir alalım hediyelerimizi. Hop, güzel bir tane makine çıksın. Dur lan, upgrade'lere gelmişken bunları da yapalım. Mert sakın beni çekme oğlum. Tamam şunları da yapalım. Oy bayağı paramız varmış arkadaşlar. Hızımızı falan bayağı güzel arttırdık arkadaşlar. Hım, Mert'e bak la. Oğlum o ne lan? Çöp makinesi mi?
Abi nasıl güzel olmuş bu?
Oğlum o çok ağır değil mi? Nasıl taşıyorsun onu?
Ama özel çöp makinesi.
Aa, çektiğim zaman hiçbir şey kalmaz. Benim bu makinelerden bir tane daha almam lazım arkadaşlar. En güzelini aldıktan sonra videoyu bitireceğim ve şeklimi yapacağım. Aybük diyeceğim. Bak makinemi gördün mü? Mert'i de kıskandıracağım arkadaşlar. Hop oğlum burada bir yer vardı sanıyordum. <laughs> Aşağı düştüm arkadaşlar. Tamam şimdi acaba nereye gitsek? Şu mavi yerler daha çok aşağı doğru iniyor. Onun için çok yanaşmak istemiyorum arkadaşlar. Şu arkadaşı çekebiliyoruz mu? Yok çekemedik. Tamam. Şurada başka kimler varmış? Mesela bakın. Şimdi buradan aşağı doğru yaptığım zaman hızlı bir şekilde aşağı doğru ineceğim herhalde. Aha iniyoruz. Tamam kesin buradan çıkamayacağım arkadaşlar. Allah burası çok darmış lan. Oy ne oluyor? Dur dur iyice toplayacağım arkadaşlar. Hepsini toplayayım. Bütün hepsi gelsin bana. yirmi yedi saniye var. yirmi yedi saniye boyunca burayı toplayacağım. <laughs> Çantayı dolduramadık bile ya. Oğlum dolsana lan çanta. Şimdi Island Ninja bir de City var. Üçünü de oynadık. Ha, yerleri değişmiyor arkadaşlar. Genelde aynı yerler. Tamam çantalar da aynıysa yapacak bir şey yok. Öbür bölüme geçelim. Evet buraya da daha önce gelmiştik. Zaten üç dört tane harita var arkadaşlar. Hepsini oynadık. Şimdi upgrade'lerden birkaç tanesini yapalım. Ondan sonra birkaç tane de kutu açalım. Şuradan kutumuz vardı sanırım. Bakayım bir kutular var mı? Yok lan kutu kalmamış. Tamam kutu bulacağız, kutu açacağız arkadaşlar. Oy bu sefer makinem bayağı büyümüş ha. <laughs> Altın makinem. Abi ne çekiyorum lan? <laughs> Hemen şöyle boşaltalım arkadaşlar. otuz milyonumuz oldu. Süper. Tamam Aybük'le Mert'i bulmam lazım. Aybük, Mert neredesiniz? Oğlum ses verin lan. Bu haritada o kadar büyük ki. Herkesi kaybediyorum arkadaşlar. Kimseyi bulamıyorum. Aha Aybük orada herhalde. Aybük kız ne yapıyorsun? Yine döndük dolaştık aynı haritaya geldik.
Seni süpüreyim mi Babi?
Yok yok kimse kimseyi süpürmesin gel.
Süpüreyim de gör.
Yok yok yapma kız.
Bak şimdi.
Lütfen ana ana çekme. Ya Aybük niye böyle yapıyorsun ya?
<laughs> Süpürdüm Babi'yi.
Gıcık o kadar da makinemizi göstermeye gittik ya. Ne güzel altın makine almıştım. Şimdi tekrardan bulmam lazım arkadaşlar Aybük'ü. Tamam şöyle gidelim. Buralarda neler varmış? Aha burada bir şeyler var lan. Dur içinden geçelim arkadaşlar. Şu geminin orada olması lazımdı. Şurada ne varmış? <laughs> Oho, arkadaşlar timsah falan var. Ha tamam Mert burada olduğuna göre Aybük de buradadır büyük ihtimal. Mert gel gel. Aybük'ü bulmamız lazım. Birazdan onu da çekeceğim. Nereye gitti? Bak kaçmış. Buradaydı az önce arkadaşlar. Nereye gitti de bilmiyorum ama buluruz herhalde.
Tamam, şunları da toplayalım arkadaşlar. Şuradan hatta değiştirecek bir şeyimiz var mı? Upgrade yapalım. Abi upgrade yapmaktan sıkıldım. Aa tamam, çok güzel kutularımız varmış. Hemen kutu açılsın. Abi bir tane makine ver ya. Bana da çöp makinesi var. Herkeste var, bende yok. Şuna bak. Para sayma makinesi verip duruyor. Bari para da verin de içinde sayalım. <laughs> Şunu da açalım. Epic diyor arkadaşlar. Bundan güzel bir şey gelebilir. Hadi oğlum, yine para sayma makinesi geldi. Okey, bir tane kaldı sanırım. Onu da açayım son kez. Bakalım bundan ne gelecek. Bundan da level bir geldi. Aman. Hah, Aybük de geldi. Gel Mert. Oğlum sizin çöp tenekeniz var. Benim yok ya. Çok gıcık oldum.
Çok güzel değil mi benim çöp kutum?
Ya renkli renkli. Ana bende niye yok o? Herkese çıkmış, bana çıkmadı arkadaşlar bir tek. Gıcık. Şu Mert'i çekeyim. Aybük seni de çekeyim mi kız?
Hayır ya.
<laughs> Çekemiyorum. Anam çekemedim.
Ya, çekme ya.
Dur dur tamam tamam çekecektim de. Neyse arkadaşlar, çekmiyoruz. O zaman sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Like atın, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde.